Evet, Sayın Yaşar Miraç bizim bir konserimize gelmişti. Konser esnasında provalarda bizden birkaç A4 kağıdı istemişti. Otele giderken aldığı A4 kağıdına ertesi gün Soma şiiriyle geri döndü ve bizle paylaştı. Ben de bu şiiri beste yapmıştım. Size paylaşıyorum. Soma som altın olsa, devlet hepsini verse, değişmem tek yavruma, gencecik yaşta gitti, ateş düştü bağrıma. Biz ne günah işledik, bize bu yıkım niye? Ekmek parası dedik, alnımızın teriyle haram lokmayı yedik. Ben şimdi ne yapayım? Ben ne bahtsız babayım. Üç torun ikisi kız, biri doğmadan öksüz, hangisine yanayım? Paradan gözü dönmüş, beylerin suçu yok mu? Yerin dibinde kalmış, kömürlere bulanmış, yavrumun canı yok mu? Vali, bakan, başbakan, üzülen ağlayanlar, suçluyu arayanlar, iş içten geçmeceden, ne etti yavrum ölmeden? Soma som altın olsa, devlet hepsini verse, değişmen tek yavruma, gencecik yaşta gitti, ateş düştü bağrıma, ocağıma ot düştü.
Dünyanın gidişine bakarsak bizim gidişimiz tersine, birçok alanda olduğu gibi bu alanda da öyle bir gidiş var. Soma bir simgedir. Daha önce Kozlu'da olan, Zonguldak'ta olanlar, daha başka yerlerde olan ve verilen kayıplar aslında hepsini Soma, Ermenek bunlar simgeliyor. Ben Buradaki geçmişte madenlerde hayatını kaybeden maden işçilerinin ailelerine başsağlığı diliyorum. Onların inşallah yaraları sarılmıştır bir nebze olsa diye düşünüyorum.
Bu kentin ortasında bir anıt yapılmalı. Bir anıt, o kömürün insana seslenişi. Bir anıt, o insanın kömürde yoğruluşu. Bir anıt, vagon vagon tüneller ve lambalar. Bir anıt, 40 kazmanın 40 kürekle halayı. Bir anıt, gece kömür onda özgür yanmalı. 40 kömür çocuk gözü onda ışıl bakmalı. Göçükte ölenlerin adları işlenmeli. Bir anıt onda küçük altın taslar olmalı ve gümüş ibriklerden işçiler su içmeli. Bir anıt onda yakut kuşlar kanat açmalı ve bakır atlar demir vagonları çekmeli. Bir anıt tam alnında okunmalı 7 dil. Kömür yalnız kara değil.
Bu kitap 20 yıl Almanya'da yaşadığım Gelsenkirchen aynı Soma ve Zonguldak gibi bir kömür kenti olduğu için bir bağlantı kurduk ikisi arasında ve kömür ve kömür işçileri üzerine yazdığım şiirleri topladığım bu kitaba Soma ile ilgili birkaç şiir de ekledim. Daha önce madencilerle ilgili birkaç şiirim de vardı, onları da koydum. Yeni Çeltek'e gitmiştim 78'de, onunla ilgili bir şiirim vardı, onu da koydum. Ve bunun yani böyle bir çam sakızı çoban armağanı diyebileceğimiz bir küçük bir yardım şeyidir bu. Bu kitabın geliri o kadar büyük bir şey değil ama orada simgesel değeri var. Orada çocuklara muhtaç durumda, en zor durumda olan ailelerin, işçi ailelerinin çocuklarına bunu vermeyi düşünüyoruz.
Soma yasasından Zonguldak'taki diğer maden kazalarında ölenlerin aileleri de yararlansın diye önergeleri var. İlerleyen zamanlarda buna yönelik de böyle bir çalışmanız olacak mı efendim?
Ya ben yani şiir olarak olmasa bile şöyle bir düşüncem var. Kozlu'ya geleceğim. Kozlu'da 93'te olan o büyük felaket, onu da ben hiçbir zaman unutmadım. O felakette yaşamını yitiren Aileleriyle görüşeceğim. Ondan bugüne ne değişti, ne oldu, ne kadar bir ilgi gösterildi, ne tedbir alındı. Yani onları da işin içine katarak böyle bir araştırma yapmayı düşünüyorum ve bunu da belgelerinden kitaplaştırmak istiyorum. Ama bu şiir kitabı olmaz tabii. Ama bundan yola çıkılarak belki bir dizi, belge film öyle bir şey de olabilir. Yani belgesel dizisi gibi var.
Böyle bir düşünceniz var mı?
Ve o konuda bazı arkadaşlarla da temaslarım var. Belki de onlardan bir ikisi gelecek benden beraber.
Toplumcu bakışıyla Yaşar Miraç bizim için çok büyük bir değerdir. Özellikle madenci şehrinde olduğumuz için Kömürkirchen adlı kitabı yazdığı için bizim de bu kitapta verdiği emeği insanlarla paylaşmak, duyurmak ve katkıda bulunmak istedik.
Bilgin.